Tek bir şarjla yedi yüz milden fazla yol kat edebilen, üç yıl sonra bile neredeyse tam pil kapasitesini koruyabilen, çeşitli sıcaklıklarda normal şekilde çalışabilen, on dakikada şarj edilebilen ve içten yanmalı motorlu bir arabaya benzer fiyata sahip bir elektrikli arabaya sahip olsaydınız, böyle bir aracı reddetmek zor olurdu. Devrim niteliğindeki bir pil seri üretime geçmek üzereyken, müşterileri etkileyecek senaryo budur ve Elon Musk, katı hal pillerinin elektrikli araç menzili için devrim niteliğinde olduğu düşünüldüğünde, bunu yakında Tesla'ya getirebilir ve bu Musk'ın başarmaya çalıştığı bir şeydir. Elon bu tür pilleri görmezden gelirse Tesla kesinlikle önemli bir gerileme yaşayacaktır çünkü en az üç otomobil üreticisi bu tür pillere büyük yatırımlar yapmıştır. İnanmayabilirsiniz, biz de inanmayız ama gerçek inkar edilemez. Peki bir pil Tesla'nın dört altı yüz seksen pili için neden tehdit oluşturuyor? Bu tür pillerden önceki bölümlerde bahsetmiş olsak da çoğu kişi katı hal pillerinin gerçekte ne olduğunu hala anlamamış olabilir. Şimdi şöyle basitleştirelim. Dünyadaki tüm pil türlerinin katot, anot, plastik polimer ayırıcı ve sıvı elektrolit çözeltisi olmak üzere dört ortak bileşeni vardır. Katı hal pilleri bu dört parçayı içerir ancak onları farklı kılan veya daha doğrusu bu pil türünü dört altı yüz seksenin katili yapan şey sıvı elektrolit çözeltisinden katı elektrolit çözeltisine geçiştir. Peki otomobil üreticileri neden katı hal pillerine yöneliyor? Pazar araştırma şirketleri elektrikli araçların içten yanmalı motorlu araçların yerini almasını ve otomotiv endüstrisinde ana akım haline gelmesini bekliyor. Sektörde tartışmasız lider olmak için elektrikli araçların mevcut içten yanmalı motorlu araçlarla benzer bir menzile sahip olması gerekir ve bunu başarmak için elektrikli araç bataryalarının kapasitesini arttırmak önemlidir. Gücü artırmanın iki yolu vardır. Birincisi gücü artırmaktır. Ancak bu durumda bataryaların maliyeti artar ve araçta çok fazla yer kaplarlar ki bu ideal bir çözüm değildir. Peki güçlü, yüksek kapasiteli, güvenli ve hızlı şarj olan yeni bir pil türü bulmaya ne dersiniz? Bu daha uygulanabilir görünüyor ancak zorlukları da yok değil. Lityum piller zaman içinde sürekli olarak geliştirildi ancak özellikle kimyasal özelliklerinden kaynaklanan güvenlik sorunları konusunda henüz önemli bir gelişme kaydedilemedi. Mevcut lityum piller sıcaklık değişimlerinden kaynaklanan şişme veya sıvı elektrolit çözeltilerinin kullanımından kaynaklanan dış kuvvetler nedeniyle sızıntı gibi pil bozulma riskiyle karşı karşıyadır. Bu güvenlik riskleri dikkat çekmiş ve pil teknolojisinde iyileştirme ihtiyacını vurgulamıştır. Bu nedenle otomobil üreticileri geleneksel lityum pillerde onlarca yıldır mevcut olan engelleri aşmak için sıvı halden katı hale elektrolitlere geçiş yapmak istemektedir. Bu fark elektrikli araçların güvenliği ve verimliliği açısından önemlidir. Katı hal piller söz konusu olduğunda Toyota bu tür pil teknolojisine sahip öncü bir otomobil üreticisidir. Üretici bu teknolojiyi iki bin yirmi yedi gibi erken bir tarihte elektrikli araçlarına entegre etmeyi vaat ediyor.
Toyota katı hal pillerini elektrikli araçlarını yeni zirvelere taşıyacak bir silah olarak görerek Tesla ve B Y D karşısında kaybettiği konumunu geri kazanacağından emin. Toyota'nın başarılı olacağını düşünmeyebiliriz ancak Tesla'yı tehdit eden birkaç şey oluyor. Katı hal pillerine neden Tesla katili deniyor? Şimdiye kadar Tesla'nın en gelişmiş dört yüz altmış seksen pili bile yüz yirmi üç kilowatt saatlik paket boyutuyla Cybertruck'a yalnızca beş yüz kırk mil menzil sağlıyor. Ancak Toyota katı hal pilleriyle elektrikli araçların tek şarjla bin iki yüz kırk beş mile kadar gidebileceğini iddia ediyor ki bu inanılmaz derecede etkileyici. Bu menzil çoğu içten yanmalı motorlu aracın menzilini aşıyor. Belki de uzun sürüş menzilinden daha da etkileyici olan kısa şarj süresi. Japon otomobil devi iki bin yirmi yedi yılına kadar ticari katı hal pilleri üretmeyi hedeflediğini söylüyor ve Toyota elektrikli araçları bu katı hal pilleriyle çılgına dönecek. Peki katı hal pillerin avantajları nelerdir? Katı hal piller geleneksel lityum piller gibi diğer pil türlerine kıyasla ağırlık ve enerji yoğunluğu açısından üstün avantajlara sahiptir. Katı hal piller K G başına yaklaşık dört yüz bir L H enerji yoğunluğuyla geleneksel lityum pillerin K G başına iki yüz elli bir L H'lik değerini çok aşarak aynı ağırlıkta daha fazla enerji depolama olanağı sağlar. Bu hem ağırlığın hem de performansın kritik faktörler olduğu elektrikli araçlar için özellikle önemlidir. Ayrıca hacimsel güç yoğunluğu açısından katı hal piller geleneksel pillerin litre başına tipik yedi yüz B L H'lik değerine kıyasla litre başına bin iki yüz V K'ya kadar ulaşabilir ve bu da ileri teknolojilerdeki çekiciliğini ve potansiyel uygulamalarını daha da artırır. Volkswagen'in yüzde beş hissesine sahip olduğu A B D merkezli QuantumScape geçen yılın sonlarında katı hal pillerinin litre başına bin mililitrenin üzerinde bir enerji yoğunluğuna sahip olduğunu gösteren bir çalışma duyurdu. Elon Musk bu katı hal pil hücrelerini isterse QuantumScape Tesla, elektrikli araçlarının içten yanmalı motorlu araçlara eşdeğer bir sürüş menziline sahip olmasını sağlamayı vaat ediyor. Yanlış duymadınız. Katı hal pilleri çok düşük bir kendi kendine deşarj oranına ulaşarak çok fazla kayıp olmadan uzun yıllar enerji depolamasına olanak tanıyor ve daha uzun bir kullanım ömrü sağlıyor. Bu umut verici özellikler elektrikli araçların geleceğini değiştirebilir. Katı hal pillerinin şarj kapasitesi nedir? Toyota gelişmiş malzemelerin kullanımı sayesinde katı hal pillerinin enerji yoğunluğunu önemli ölçüde artırdı ve Toyota da bunu kabul ediyor. Geleneksel lityum piller genellikle anot elektrodu için lityum metal, katot elektrodu için ise grafit ve silikon gibi malzemeler kullanırken katı hal piller daha yüksek kapasiteli çeşitli malzemeler kullanabilir. Örneğin anot elektrodu yüksek voltajlı malzemelerden, katot elektrodu ise lityum açısından zengin manganez bileşikleri veya silikon-karbon kompozit malzemelerden yapılabilir. Bu malzemelerin seçimindeki esneklik katı hal pillerinin çok daha yüksek enerji yoğunluğuna ulaşmasını sağlar. Katı hal piller, geleneksel lityum pillerin enerji yoğunluğunu aşmalarının yanı sıra onları geleneksel lityum pillere göre daha hızlı şarj etme avantajına da sahiptir.
Tesla'nın süper şarj istasyonlarıyla iki bin yüz yetmiş pillerinin yüzde seksenine kadarını yaklaşık otuz kırk dakikada şarj edebilirsiniz. dört yüz altmış seksen piller için yüzde on seksen şarj süresi yirmi beş dakika sürüyor. QuantumScape verilerine göre piller yalnızca on beş dakikada yüzde seksen kapasiteye kadar şarj edilebiliyor. QuantumScape'in seramik ayırıcıları yüksek hızlarda çalışarak bu özelliği mümkün kılıyor ve Toyota geliştirme aşamasındaki katı hal pillerinin yüzde on seksene kadar on dakika veya daha kısa sürede şarj edilebileceğini belirtiyor. Bu bir arabayı şarj etmek için gereken süreyi neredeyse bir benzin deposunu doldurmak için gereken süreye indirerek önemli ölçüde azaltıyor. on dakikada şarj edebilme özelliğinin tıpkı sığırların Shenzhen Ultra hızlı şarjlı L F P pillerinde yaptığı gibi dört S şarj kabiliyetini uyguladığı anlamına geldiğini öğrendik. Katı hal pillerinin hızlı şarj kabiliyetlerini inceleyelim. Bildiğimiz kadarıyla katı hal pillerdeki katı elektrolit lityum iyonlarının taşınmasını hızlandırarak şarj sürecini hızlandıran yüksek iyon iletkenliğine sahiptir. Piller lityum pillere kıyasla pil ömrü üzerinde daha az zararlı etkiyle on beş dakikada yüzde seksen şarja ulaşabilir. Ancak bu hedefe ulaşmak için çeşitli yöntemler gerekir. Katı hal piller, metal oksitler, metal sülfürler veya katı polimerler kullanır ve kükürtün yumuşaklığı şarj sürecini hızlandırmanın anahtarıdır. İyonlar bazı elektrolitlerden daha kolay kükürtten geçer ve hızlı ve akıcı bir şekilde hareket eder. Bu da şarj süresinin kısalmasına neden olur. Oksit elektrolitler ise daha yüksek voltajlara dayanabilir, bu da elektrolitten daha fazla iyon geçirebileceğimiz anlamına gelir. Ayrıca bazı araştırmalar katı hal pillerin kullanım ömürleri boyunca lityum iyon pillere göre beş kat daha fazla şarj edilebildiğini ve bu sayede kullanım ömürlerinin uzadığını göstermiştir. Katı hal pilleri ne kadar güvenli? Bir diğer endişe kaynağı da sıvı elektrolit kullanan lityum pillerle henüz tam olarak ele alınmamış olan elektrikli araçların güvenliğidir. Lityum iyon pillerdeki sıvı elektrolitler yangına oldukça yatkındır. Ancak Toyota ve katı hal pil üreticileri katı hal pillerinin bu sıvıyı içermemesi nedeniyle aynı yangın riskini oluşturmadıklarından son derece emindir. Lityum iyon pil yangınları gerçekten nadirdir ve otomobil üreticileri bunları korumak için muhafazalar ve koruyucu önlemler entegre etmişlerdir. Ancak yangın çıktığında söndürülmesi zor ve bazen litrelerce su gerektiren şiddetli yangınlar olabilir. Elektrikli araçlara ve lityum pillere şüpheyle yaklaşan birçok kişi elektrikli arabaları her gün uzun mesafelerde sürmenin gerçek hayatta bir risk oyunu oynamak gibi olduğunu savunur. Ancak katı hal pillerinin güvenliği elektrikli araçlara entegre edildiklerinde bu algıyı değiştirebilir. Esasen katı hal pillerinin geleneksel lityum iyon pillere kıyasla yüksek termal kararlılığı gibi güvenliği belirleyen birçok faktör vardır. Bunun nedeni katı hal pillerindeki katı elektrolitin daha yüksek bir erime noktasına sahip olması ve yanmaya daha az eğilimli olması dolayısıyla daha güvenli olmasıdır. Bu kavramı anlamak kolaydır. Sıvı nesneler her zaman katı olanlardan daha hızlı ve daha fazla ısı emer. Yüksek sıcaklıklı ortamlarda geleneksel lityum iyon piller patlama gibi tehlikeli durumlara eğilimlidir.
Bu elektrikli araç sektöründe uzun zamandır bilinen bir gerçektir. Katı hal pillerinin ilk geliştirilmesiyle birlikte Toyota araştırmacıları optimum performans için elli ila altmış santigrat derece sıcaklıklara öncelik verebileceklerini ve daha iyi ısıya dayanıklı elektrolitlere geçiş yaptıkça bu değerleri kademeli olarak aşacaklarını iddia ediyorlar. Bir araştırmaya göre Tesla pillerinin kullanım ömrü sekiz yüz bin kilometreye ulaştıklarında herhangi bir sorunla karşılaşmayacaklarını gösteriyor ve Elon Musk Tesla'nın yakında elektrikli araçları için daha uzun süreler boyunca enerji sağlayabileceğine söz verdi. Katı hal pillerinin bulunabilirliği konusunda QuantumScape pillerinin sürüşten önce yüz binlerce kilometre kullanılabilecek şekilde tasarlandığını iddia ediyor. Elbette katı hal pilleri kesinlikle mükemmel değildir. Araştırmacılar katı hal pillerinin aşırı şarj veya dahili kısa devreler nedeniyle termal kaçaklara daha az eğilimli olduğuna inansa da son testler ezildiklerinde veya delindiklerinde yine de alev alabildiklerini göstermiştir. Bu katı hal pilleriyle donatılmış bir elektrikli araç ciddi bir kazaya karışırsa ve pil takımı önemli bir darbe alırsa yangın riskinin hala mevcut olduğu anlamına gelir. Ancak katı hal piller mevcut birçok pil türünden çok daha az risk taşıyor ve katı hal piller sayesinde yangın ve patlama riski azaltılmış elektrikli araçların geliştirilmesi sürücüler için önemli bir adım. Peki katı hal pilleri neden yavaş? Ancak bu hedeflere ulaşılmadan önce aşılması gereken zorluklar var. En büyük engellerden biri bu gelişmiş pillerin üretim maliyetinin yüksek olmasıdır. Özellikle katı hal pillerinin üretimi şu anda aşırı pahalı olabilir çünkü Toyota henüz büyük ölçekli üretim hatlarına ulaşamadı ve katı hal pilleri henüz erken aşamalarında olduğundan yüksek verimli maliyet düşürme çözümleri bulamadı. Bir diğer engel ise oda sıcaklığında elektriği verimli bir şekilde iletebilen uygun bir katı hal elektrolit malzemesinin bulunmasıdır. Katı hal pillerinde kullanılan malzemeler de bazı sorunlara yol açabilir. Dendrit oluşumunu hiç duydunuz mu? Şarj sırasında lityum metalden yapılmış küçük keskin yapıların büyümeye başladığı ve katı elektroliti delerek kısa devrelere neden olabildiği yer burasıdır. Geleneksel lityum pillerde dendrit oluşma olasılığı daha yüksektir ancak bu elektrolit türünü değiştirdiğinizde ortadan kalkacakları anlamına gelmez. Şarj sırasında da dendritler oluşur ancak geleneksel lityum pillere göre daha azdır. İyi haber şu ki araştırmacılar bu konuda uzman. Sadece iyonları iletmekle kalmayıp aynı zamanda o sinir bozucu kıvrımlara dayanacak kadar dayanıklı katı elektrolitler geliştirmek üzerinde çalışıyorlar. Hedef mi güvenebileceğimiz dayanıklı ve güvenli piller? Bu zorluklara rağmen Toyota dayanıklılık sorunlarını ele alma ve bu engellere çığır açan çözümler bulma konusunda önemli ilerleme kaydettiğini iddia ediyor.
Teknolojiyi geliştirmek için araştırma ve geliştirme çalışmaları yürüten Toyota, önümüzdeki yıllarda bu gelişmiş pilleri araçlarına entegre etmeyi hedefliyor. Toyota Teknoloji Direktörü Hiroki Nakajima yakın zamanda verdiği bir röportajda şirketin katı hal pil geliştirmedeki engelleri aştığını ve kaliteli malzemeler bulduğunu belirterek ilginç bir açıklama yaptı. Malzemeler hakkında belirli ayrıntılar sunulmasa da Toyota'nın önümüzdeki yılın başlarında katı hal pillerini piyasaya sürmesi bekleniyor. Şirket, katı hal pillerle ilerlemenin yanı sıra lityum iyon pillerin geliştirilmesine de devam edeceğini ve bin kilometre menzilde çalışabilen Tesla'nın Model Y, uzun menzilli modelinin menzilini neredeyse iki katına çıkaracak daha verimli bir pil türü geliştirmeyi planladıklarını belirtti. Toyota ayrıca lityum iyon fosfat pillerin lityum iyon ve katı hal pillere daha düşük maliyetli bir alternatif çözüm olarak geliştirileceğini de belirtti. Çalışma menzili ve şarj kabiliyetlerindeki kısıtlamalara rağmen lityum iyon piller maliyet ve dayanıklılık sorunları nedeniyle katı hal pillere göre daha popüler olmaya devam ediyor. Toyota'nın katı hal pil araştırmalarındaki liderliği bu alanda bir binden fazla patenti bulunan geniş yatırım portföyü göz önüne alındığında şaşırtıcı değil. Toyota stratejisinin bir parçası olarak tamamen elektrikli olanları piyasaya sürmeden birkaç yıl önce bu pilleri hibrit araçlarında kullanmayı planlıyor. Katı hal pillerinin iki bin yirmi yedi veya iki bin yirmi sekizde piyasaya sürülmesi beklenen Toyota elektrikli araçlarının yedi yüz kırk beş mil gibi etkileyici bir menzile ulaşacağını ve Lucid Air'ın şu anki sekiz yüz otuz iki kilometrelik rekorunu geride bırakacağını belirtiyor. Ayrıca Toyota'nın gelişmiş teknolojisi şarj süresini önemli ölçüde azaltmayı ve gelecekte tam şarjın yalnızca on dakika sürmesini hedefliyor. Toyota daha uzun yıllar alsa da elektrikli araçlarını daha da geliştirecek ikinci nesil katı hal pillerini piyasaya sürmeyi planlıyor. Bu gelişmiş pillerin tek bir şarjla bin beş yüz kilometrelik etkileyici bir menzil sağlaması ve mevcut elektrikli araçları B Z dört X'in yaklaşık beş yüz on kilometrelik menzilini çok geride bırakması bekleniyor. En şaşırtıcı olanı ise bu yeni pillerin şarj süresinin aslında on dakikanın altında olabilmesi ve bu sayede şarj süresini önemli ölçüde azaltabilmesi. Bunu bir perspektife oturtmak gerekirse, bu yeni teknoloji Toyota'nın elektrikli araçlarının mevcut menzilini iki katından fazla artıracak ve şarj süresini yaklaşık yüzde altmış yedi oranında azaltacak. Menzil ve şarj hızındaki bu iyileştirmeler önemli olup elektrikli araçların kabulünü ve rahatlığını etkileyen iki kritik faktörü ele almaktadır. Seri üretime geçmek ve bu yeni pil teknolojisiyle çalışan elektrikli araçları tüketiciler için uygun fiyatlı hale getirmek için Toyota'nın üretim maliyetlerini düşürmenin yolları üzerinde çalışmaya devam etmesi gerekiyor. Toyota bu piller üzerinde çalışan tek şirket değil. Diğer birçok otomobil üreticisi de katı hal pillerini ticarileştirmek için yarışıyor. Honda Kasım iki bin yirmi ikide mevcut katı hal pillerinin ömrünü uzatabilecek yeni bir polimer kumaş hakkında ilginç bir duyuru yaptı.
Tesla'nın ortağı C A T L iki bin yirmi yedide ilk kez küçük miktarlarda saf katı hal pilleri üretmeyi hedefliyor ancak bir şirket temsilcisi büyük ölçekli üretimin hala zorlu olduğunu belirtiyor. Dünyanın en büyük elektrikli araç aküsü üreticisi katı hal pillerinin piyasaya sürülmesi için bir takvim açıkladı. Ayrıca Quantum Space ve Solid Power'da katı hal pillerinde inanılmaz bir ilerleme kaydediyor. Peki katı hal pilleri geleneksel sıvı pillerden tam olarak daha iyi yapan nedir, gelin inceleyelim. Öncelikle daha yüksek bir enerji yoğunluğuna sahipler. Bu da aynı boyuttaki geleneksel pillere kıyasla tek bir şarjla daha uzun süre gidebilecekleri anlamına geliyor. Elektrikli araçlar içinse bu şarj edilmeden çok daha uzağa gidebilecekleri anlamına geliyor. Bu da büyük bir gelişme çünkü insanların elektrikli otomobillerle ilgili en büyük endişelerinden biri tekrar şarj edilmeden ne kadar uzağa gidebilecekleri. Endişelerden bahsetmişken birçok kişi özellikle sıvı elektrolitlerin alev almasıyla ilgili hikayeler nedeniyle akülü araçların güvenliği konusunda endişeleniyor. Ancak katı hal akülerde bu risk çok daha düşük çünkü katı elektrolitleri daha kararlı ve sızıntıya veya alev almaya daha az eğilimli. Başarılı olursa dünyanın en büyük otomobil üreticisi Çin ve Elon Musk'ın gerisinde kalsa da tek şarjla bir bin iki yüz kilometre menzile sahip daha güvenli, daha hızlı şarj olan ve daha verimli elektrikli araçlar satabilir. Bu da mevcut ürünlere kıyasla hızı iki katına çıkarabilir. Toyota elektrikli araç sektöründe geride kalmanın tüm pazarı altüst edecek yeni bir teknolojik devrim olmadan üretimi arttırmanın ve fiyatları düşürmenin anlamsız olduğunun farkında. İngiltere'nin iki bin otuz yılına kadar içten yanmalı motorlu araçları yasaklayacağını ve birçok Avrupa ülkesiyle A B D eyaletinin de bu yolu izleyeceğini biliyor muydunuz? Bu önümüzdeki on yılda benzinli araç almanın zor olacağı anlamına geliyor. Tesla tarihi ancak Elon Musk katı hal pillerine ulaşırsa değiştirebilir. Yakın gelecekte Tesla'nın elektrikli otomobilleri yükselişte olacak ve Toyota gibi rakipler tarafından geride bırakılma şansları çok düşük. Tek şarjla bin yüz yirmi beş kilometre yol kat edebilme özelliğiyle Tesla kullanıcılara yepyeni bir konfor ve tasarruf dünyasının kapılarını açacak. Bu elektrikli otomobillerin çalışma menzili konusundaki endişeleri tamamen ortadan kaldıracak ve mevcut Model S'deki altı yüz kırk kilometreye kıyasla tamamen yeni bir sürüş deneyimi sunacak. Bir Tesla elektrikli aracı bin yüz elli beş kilometre yol kat edebilseydi, hayatın ne kadar harika olacağını hayal etmek imkansız. Peki bu tür pillerin önümüzdeki birkaç yıl içinde elektrikli araçlar için potansiyeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Elon bunu Tesla'ya getirecek mi? Umarız bu videoyu izledikten sonra en rahatlatıcı hisleri yaşarsınız. Eğer öyleyse lütfen beğen butonuna basıp kanalımıza abone olarak Tesla Car World ailesine katılın. Zil simgesine tıklayarak harika videolarımızdan hiçbirini kaçırmayın. Geri bildirimlerinize ve zamanınıza değer veriyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yakında görüşmek üzere. O zamana kadar güvende kalın ve eğlenin.